Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şuna bir roket atar gönderelim. Evet. Hemen kaçtı bak, tepe kurtardı onu, görüyor musun? Geliyorum dostum, bekle beni. Evet. Ulan ölmezsek iyidir ya. Koş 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 koş. Orada araba var. Araba gitti, araba araba. Evet. Şu arabayı alalım, onun peşine takılalım. Hmm, bak bak bak, sıkıyorlar arkadan. Ne oluyor lan? Kim sıkıyor oğlum oradan? Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Yakala şunu. Bak yine sıkıyorlar bak. Ulan iki dakika rahat durmuyor arkadaş bunlar ya. Evet. Evet. Heh. Güzel. Güvenli bölgeye geçtik. Kendimizi bir garanti alalım. Sağlam çembere bir girelim. Yapıştır oğlum, yapıştır. Çok güzel. Evet. Yapıştır, yapıştır.
I'm out. Need ammo.
Anladım canım, anladım. Bakalım. Burada birileri var gibi sanki ama. Yardımını kullanalım bakalım. üç numara da geldi oraya. Sıkıntı. dört numara dikkat et. Geliyor dört numara. Neyse, helikopteri yok ettik. Bak bak kurnazlara bak, kurnazlara. Kurnazlar var ya. Güzel. Orayı da ettik, çok güzel. Hemen bir temizleyeyim de ne olur ne olmaz. Kimse kurtarmaz. Bak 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 bak, sıkıyorlar ya, çakallara bak. Onlar var ya benim. dört numara yine yalan oldun orada ha. Niye böyle yapıyorsun dört numara? Bizi de taklit ettin. Destekçimiz kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Ne bakalım. Şu kayanın arkasına doğru bir koşalım. Sıkma lan! Kime sıkıyorsun oğlum? Ulan. Bak.